Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle taze fasulye tarifimi paylaşacağım. Öncelikle yarım kilo taze fasulye aldım. bir adet domates, bir adet soğan, bir kaşık biber salçası ve ben, e, şifa niyetine çocuklarım için bir parça kemikli kaburga, e, eti koyuyorum içerisine. Hem lezzet veriyor hem çocuklarım için şifa olması için kullanıyorum. Öncelikle taze fasulyemi ortadan ikiye bölüyorum. Sonrasında üçe dörde ne kadar büyüklükteyse fasulyeniz o şekilde bölebilirsiniz. Bu şekilde ilerliyorum. Videolarıma devam edebilmem için, e, rica ediyorum kanalıma abone olunuz ve, e, beğenerek bana destek olmanızı rica ediyorum. Farklı denememi istediğiniz tarifler varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Bu şekilde gerçekten çok pratik oluyor. Çalışan hanımlar için özellikle, yani videom on dakikalık bir video. on dakikada hazırlayabileceğiniz, yarım saat kadar sürede de pişebilecek bir yemek. Hem sulu yemek, hem çok da faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde fasulyelerimi ortadan ikiye bölüp sonrasında üçe bölüyorum. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Fasulyemi ortadan ikiye bölüyorum. Sonrasında da üçe bölüyorum. Ben, e, kısık ateşte pişiriyorum. E, kısık ateşte yaklaşık otuz beş dakika kadar. Çünkü kısık ateşte pişen yemek gerçekten her zaman daha lezzetli oluyor. Ben o yüzden, e, bu şekilde yapıyorum. Öncelikle soğanlarımı orta boy doğruyorum. Çok küçük de doğramama gerek yok. Çok büyük de doğramama gerek yok. Tavada zaten iyice pembeleşip ölene kadar kavuruyorum. Ee, bazı, e, arkadaşlar fasulyeyi üzerine soğanı kavurmadan ve domatesi çiğden koyuyorlar. Ben o şekilde yapmıyorum. Yani bu şekilde öncelikle soğanı, domatesi, salçayı ayrı ayrı kavurduğumuz zaman gerçekten daha lezzetli oluyor. Yani çiğden koyduğumuz zaman haşlanmış gibi oluyor. Ben o yüzden bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Domateslerimi de küp küp kesiyorum.
Sonrasında soğanlarımı ocağa alıyorum. Dediğim gibi pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Pembeleşinceye kadar kavurduktan sonra içerisine, e, bir yemek kaşığı biber salçası koyuyorum. Biber salçanız yoksa domates salçası da ilave edebilirsiniz. Bir kaşık, e, biber salçası ilave edeceğim. Sonrasında domateslerimi de ilave edip iyice kavurmaya devam edeceğim. Görselde şu anda videoda soğanlarım biraz büyük çıkmış olabilir ama inanın böyle önden kavurduğunuz zaman onlar iyice ölüyor ve yemek piştiği zaman içinde soğanları görmüyorsunuz. Zaten kayboluyor. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Bir kaşık, e, biber salçası ilave ettim. Bunu da soğanla iyice pekiştiriyorum. Evet, pekiştirerek kavuruyorum. Güzelce kavuruyorum. Kavurduktan sonra domatesleri içine ilave edeceğim. Domateslerimle de birlikte domatesler eriyene kadar kavuracağım. Domatesler eridikten sonra içerisine taze fasulyemi ilave edeceğim. Taze fasulyeyle de birlikte özdeşleştireceğim. Bir, bir buçuk çay kaşığı tuz koyuyorum. Yarım çay kaşığı da toz biber ilave ediyorum içerisine. Bu şekilde kavurmaya devam ediyorum. Gerçekten çok kolay, çok basit, çok kısa sürede yapabileceğiniz bir tarif. Yanına hemen bir pilav, cacık, salatayla akşam yemeğinizi tamamlayabilirsiniz. Fasulyelerimi ilave ediyorum. Fasulyelerimle de birlikte biraz kavurduktan sonra içerisine iki bardak su ilave edeceğim. Ilık su ilave edebilirsiniz. Fasulyelerimle de, e, biraz kavuruyorum. İyice birbirleriyle özdeşleştikten sonra iki bardak suyumu ilave ediyorum. Öncelikle bir parça kemik koyacağım içine, daha önce bahsetmiştim size. Hem yemeğe lezzet vermesi açısından.
Küçük bir parça kemik koyuyorum. Kapağını kapatıp altını kısıyorum. Önceden hazırladığım ılık iki bardak suyu ilave edeceğim. Deneyenlere şimdiden afiyet, şifa olsun. Gerçekten lezzetli bir tarif. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkür ediyorum.